Hangi biri anlatılır ki? Hangi biri yazılır bu kağıtlara? Sabahı görmeyen 57. alay mı? Kendinden 3 kat ağır mermiyi namluya süren Seyit Onbaşı mı? Yoksa 12 askeriyle bir orduyu dağıtan Yahya Çavuş mu? Savaşmayı değil, ölmeyi emreden komutana, düşünmeden emre uyan her Mehmet'e, her birini doğuran toprak kokan analara binlerce kez selam olsun. Mekanınız cennet olsun. Birey Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan Çanakkale Zaferi ve Şehitlerini Anma programına hoş geldiniz.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca teaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mi mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşına da. Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar başka, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tanada da züldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra meylündeki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden sayıkalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyinden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top, tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne tiner asmından. Alınır kalemi göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet ona edecek kahrına ram? Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek.
İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükü olmasa dünya da eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler katsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümercettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem de başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzü fecri avizeni lebriz etsem, tüllenen mahribi akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem ki hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savledini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asarı gömülsen taşacaksın heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Şehitler tepesi boş değil. Biri var, bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Destanını yapmış, kasideye kanmış. Bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler, öpelim temizse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler. Sesinden yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar geri. Geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söyleyenler demin. Gel süngülü yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin.
Şehitler tepesi boş değil, toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye?
Balkan Harbi'nde bir askerin son mektubu. Acı ve hüzün dolu harp yılları, evladı Fatihan torunları, dedelerinin mirasını korumaya çalışırken birer birer şehit oluyor. Balkan Harbi'ne katılan bir asker ağır yaralanmış. Son nefesini vermeden önce annesine yazdığı mektupta şöyle diyor. Sevgili anacığım, ebediyen kaybolmuş bir evlat gibi gönüllü olarak ikinci defa cepheye geldim. Fakat başım henüz omuzlarımın üzerindedir. Meydan savaşında şehit olan silah arkadaşlarımı düşündükçe pek mahzun oluyorum. Madem ki hepimiz öleceğiz, fırka ve alayla beraber hareket ettiğimiz zaman tahminen 200 kişiden meydana gelen bölüğümüzün harbe girdikten sonra mevcudu ancak 20 kişi kalabildi. Saadet ve bedbahtlığım bu bir avuç askere bağlıdır. Niçin üzüleyim? İnsan ancak 50-60 sene kadar yaşayabiliyor. Bu kadar kısa bir hayatı şimdi feda etmezsem belki bir daha bu güzel fırsatı bulamam. Madem ki hepimiz öleceğiz, biraz erken veya biraz geç ölmekten ne çıkar? Sağlam bir taş gibi hareketsiz kalmaktansa mesrurane parçalanarak ezilmeyi tercih ederim. İster şarapnel parçası, ister bir süngü darbesi olsun. Her ne suretle olursa olsun yalnız bir defa öleceğim. Sağımda arkadaşım şehit düştü. Solumda subayımın kolları ve gövdesi parçalanıp dağıldı. İkisinin arasında bana hiçbir şey olmadı. Kendimi pek mahzun buluyorum. Şehitliğe imrendiğimden sağ kaldığıma üzülüyorum. Ecel henüz gelmedi. Şu anda bütün gayretimi şehit arkadaşlarımın öcünü almak için sarf ediyorum. Ben bir garip köylü çocuğuyum. Bulgar, hain ve gaddar bir düşmandır. Onu boğmak, mahvetmek için kalbim sabırsızlıktan parçalanıyor. Çünkü parlak kabiliyet ve şehitlik şerefinden henüz mahrum bulunuyorum. Ben bir garip köylü çocuğuyum. Şehit olduktan sonra arkamdan bana dua edilecek ve rahmet okunacaktır. Bir saman yığını üstünde ve bir kulübenin saçı altında öleceğime, savaş meydanında kahramanca dövüşerek şehit olmak daha iyi değil mi? Şehitliği çok arzulayan bu kahraman mektubunu yazdıktan hemen sonra başına isabet eden bir düşman kurşunu ile şehit düşmüştür.
Çanakkale'de 30.000 şehit, hepsi birbirinden yiğit. Bundan sonrasını tarihler yazar, Çanakkale'de analar ağlar. Derdim, garip halim, kan içmiş dağlar sanki düşmanın. Ne analar ne bacılar, Çanakkale'de zaferler yatar. Düşman pusu kurmuş Çanakkale yollarına, yol vermiyor dağlar nice yiğit aslanlara. Yol vermese küserim yâre, deli gönlüm gitmek ister şanıyla. Mermiler yağıyordu yağmur gibi yiğitlerimizin üstüne, ay yıldızlı bir bayrak dalgalanıyordu gökyüzünde. Mekanınız cennet olsun ebediyette, Çanakkale'de şehitler yatar diz dize.
Gün geçmiş, yıl geçmiş, ne yazar? Her karış toprağında bin şehit, bir mezar. Yeryüzünde yaşadıkça tek dişli canavar. Türk milleti aynı destanı yine yazar. Sen rahat uyu ey şanlı şehit. Gölgesinde gölgelen al bayrağın. Hangi kem göz sana edebilir nazar? Türk milleti aynı destanı yine yazar. Yedi cihana yeter yazdığın destan. Gök kubbe, ay, yıldız sana verir selam. Çanakkale'yi düşmana yaptın ya mezar. Türk milleti aynı destanı yine yazar. Dünya döndükçe Çanakkale yine geçilmez. Kanınla suladın toprağı, hangi canlı seni bilmez? Sen yazdın cihana şanlı tarihi, artık kim bozar? Türk milleti aynı destanı yine yazar.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda, can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını akıttığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, et, yattığı bu tümsek, amansız, çetin, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Ben askerim. Her şeyden kutsaldır mesleğim. Elimde silahım, sınırda nöbet beklerim. Silahım namusumdur. Üniformam kefenim. Gerekirse vatan uğrunda canımdan vazgeçerim. Görevim kutsaldır, bilirim. Havada, karada, denizde, elim tetikte beklerim. Uyuyamam. Sahildeki her şey benim kutsalım. Ay yıldızı gördüğünüz her yerde özgürlüğün sesiyim.
Ben Türk askeriyim. Ülkemin dört yanında beni bulursun. Başımda miğferim, ayağımda postalımdan tanırsın. Adımı bilmeyen Mehmet diye çağırsın. Vatan uğrunda can verecek kurban ararsan, hepinize yeminim, ilk safta beni bulursun. Başım çınar gibi heybetli, gözlerim şimşek şimşek. Atam, sendendir amurum. Ekmeğim burcu burcu kokacak. En büyük muradım, şanslı bir mermi alnımdan öpecek. İşte o zaman, işte o zaman içim huzur dolup gölgem al bayrağı vuracak.